Herkese merhaba. VIDT Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takip edilmesi gereken en önemli destek seviyesi ki ben buraya gelirse mutlaka değerlendireceğim, sıfır on iki altmış üç ile sıfır on bir sıfır dokuz. Bu bölgede emir atıp beklemek bile oldukça önemli diye düşünüyorum. Çünkü buraya bu bölge oluştuktan sonra, yani on üç Mayıs iki bin yirmi iki tarihinden bu yana hiçbir şekilde uğramadı. Her defasında da bu bölgeye uğramasını bekledim. Ee, buraya gelirse güzel bir değerlendirme yapılabilir. Burada alınan pozisyonun zaten satış yönünde kovalanılması gereken ilk hedefi sıfır on dokuz yetmiş. O da yüzde elli beşlik karı bize gösteriyor ki bana göre garanti hedef. Peki burada alım yönünde değerlendireceksek başka türlü ne zaman alırız diyenler varsa da bir kere şu direnç kanalının üzerine çıkması gerekecek. sıfır yirmi bir yetmiş bir ile sıfır on dokuz yetmiş oldukça önemli. Daha öncesinde çok kez bu bölgeden satış yedi. Bu bölge üzerine çıkarsa ben kırılımla beraber zaten biliyorsunuz alım yapmam. Ama burayı desteğe çevirmesi birinci kademe alım açısından uygun olduğu anlamına gelir. Burada alınan pozisyon en azından stop dahi olsa, yani stop derken kendi stratejime uygun stop dahi olsa ikinci kademe alımı yine bu destek bölgesinde yaparım. Burada alınan pozisyonların satış hedefi ise her defasında sıfır kırk kırk iki yüzde seksen beşlik kar anlamına geliyor. Ana satış bölgesi sıfır kırk dört doksan üç, bu da yüzde yüz altılık bir karı bize gösteriyor. Zaten VIDT'da şimdilik kendime belirlediğim maksimum hedef bu bölge. Yani burası gelene kadar bir kere takibi bırakmam. Bakalım ne zaman gelecek? Bu destek bölgesine hareketi dört gözle bekliyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.